Aa, Aslı ne haber?
Ay çok mutluyum Rıfkı abi.
Vallahi mı? Ya ben de çok mutluyum. Kız dayanamayacağım, ben de oynuyorum be. Oo, yılan.
Karpuz kestim sulandı.
Bugün benim için çok önemli bir gün Aslı.
Ay kesinlikle aynı fikirdeyim Rıfkı abi.
Ya,
Bugün çok büyük bir gün.
yani çok tarihi bir gün benim için. Sana acayip şeyler anlatacağım.
Ne oldu Rıfkı abi?
Hayatımın kadınıyla sana kahve içmeye geliyoruz Aslı.
Ayol istersen yemeğe gelin, ziyafetler hazırlarım size. Rıfkı abi bir şey söyleyeyim mi?
Efendim?
Bugün benim yeniden doğum günüm.
Ay ne diyorsun be? Kır kır gerdanı kır boş ver. Oo!
Ah kaynana kaynana sen yok musun sen?
Oh be! Oturmaya mı geldik?
Dillere düştüm senin yüzünden.
Oo! Ay ay. Aslı, bu gece benim için çok önemli. Bir aksilik çıkmaz değil mi ya?
Ay yok çıkmaz, niye çıksın Rıfkı abi?
Aslı ve çocukları bu akşam anneme göndersen. Hatta ne bileyim Avrupa'ya yolla okumaya gitsinler. <laughs>
Ay yok sen de abartma. Ay abi bir şey söyleyeceğim. Siz anneme mi gitseniz? Şimdi kaynanam gelini tanımak ister.
Yapma be Aslı. Bir yengelik yap, gözünü seveyim, göz kulak ol bize. Bak bu akşamki mesele benim özlük haklarımdan bile daha önemli yani.
Tamam, tamam, tamam. Ben ayarlayacağım bir şeyler, tamam.
Yengelerin kralısın be, kralı! <laughs> Ben gidiyorum, dersim var, sonra geliriz, okey?
Ee, dur dur abi. Ee, gitmeden şu çocukların odasına bir baksana. Yani beni içeri almadılar, bilmiyorum.
Ben geldim.
Hayatım hoş geldin. Ay bugün öyle şeyler oldu ki inanamayacaksın.
Senin ne işin var burada?
Ay evini merak ettim.
Ya saçmalama, senin burada olmaman lazım.
Ne demek burada olmaman lazım?
Ne demek burada olmamam lazım? Ne demek saçma sapan konuşma Allah aşkına ya.
Mehmet Ali. Mehmet Ali. Bak bugün...
Oh.
Hayatım ne oldu? Bir değişik davranıyorsun.
İyi, çok hem de çok iyi. Ne bileyim böyle erken geldi falan bir enerji ya. Ne bileyim ben ya içim kaynadı sana ya.
Ha. Ay Mehmet Ali bugün o kadar inanılmaz şeyler oldu ki bak şimdi. Öncelikle annenle çok önemli bir konuşma yaptım. Sonra Yağmur'la çok önemli başka bir konuşma yaptım. Sonra Rıfkı abimle yine çok önemli bir konuşma yaptım. Yani bugün böyle dünya önemli konuşma günü gibi bir şeydi benim için. Bak sen de eve erken geldin. Dur şimdi bak, kendime kahve yapıyordum. Bir tane de sana yapayım. Şöyle uzun uzun anlatayım.
Olur açtım. Ah, ah.
Git buradan, ben yıllığı alıp geleceğim.
Anne, su alabilir miyim?
Aa.
Aa, baba? Senin ne işin var evde ya? Bir şey mi duydun da geldin?
Yok oğlum, ben bir şey unuttum, onu almaya geldim. Hadi kendin al suyunu.
T- tamam baba.
Çabuk al. Ay. Oh, afiyet olsun canım benim.
Sağ ol babacığım.
Afiyet olsun abi. Çabuk. Hemen gidiyorsun, çabuk acele et.
Saçmalama Mehmet Ali.
Sakın kullanma o kelimeyi.
Ya ne kelimesi kullandım ki?
Kullanma işte, kullanma.
Ay kahveler bir köpüklü oldu, bir köpüklü oldu.
Ben de üstümü değişeyim dedim de sonra vazgeçtim. Oo. Eline sağlık. Bir tane ne güzel olmuş hakikaten ya. Vallahi çok güzel. Kahve çok güzel görünüyor. Hmm. Tadına bak tadına. <laughs> Oo.
Ay Mehmet Ali, annen bir anlayışla karşıladı, bir anlayışla karşıladı anlattıklarımı. Yani inan küçük dilimi yutacaktım.
Tabii canım, annem benim çok şeydir, insandır, anlayışlı bir insandır hem de.
Sonra Yağmur geldi. Ne dedi biliyor musun? Anne ben aşık oldum dedi.
Ya.
Ya. Hem de ilk defa aşık olmuş. Ne güzel değil mi Mehmet Ali?
Ne güzel.
Ama sen yine de bilmiyormuş gibi yap. Durum çok ciddi. Yani evlilik falan olabilir.
Ne güzel.
Tabii çok güzel ya. Yani insanın aşık olduğu biriyle evlenmesi çok güzel. Hele ki ilk aşkıyla.
Kullanma o kelimeyi.
Efendim hayatım? Neden? Yani ben senin ilk aşkın değil miyim?
Evet.
Evet tamam. Sen benim ilk aşkımsın, ben senin ilk aşkın. Karına yalan mı söyledin?
Hayır.
Nasıl hayır?
Sana demedim ben hayatım.
Kime dedin hayatım?
Öyle genel olarak. Yani kızım evleniyor ya şimdi. Hayır. Olamaz dedim ya. Duygulandım yani.
Ay Mehmet Ali, bak şimdi sana bir şey söyleyeceğim. Şimdi sen benim ilk aşkımdın, ben senin ilk aşkındım, evlendik. Şimdi Yağmur ilk aşkıyla evlenecek. Eğer Oğulcan da ilk aşkıyla evlenirse, yani bu bizde böyle tatlı bir aile geleneğine dönüşebilir. İlk aşk ailesi.
Kullanma o kelimeyi.